Türk bayrağını gördüğün zaman ne hissediyorsun?
Ya gerçekten şöyle, hani bunu örnekle anlatayım. Yıllarca o bayrağın gölgesi altında görev yaptık. Mesela ben hala işe gidip gelirken NATO'nun önünden geçiyorum ve bayrağı görüyorum orada. Hani o şey değil, sembol değil bizim için Engin. Ya işte ben Türk'üm, Türk bayrağını seviyorum. Böyle ben hamasi lafları, klişe lafları şey hem sevmiyorum hem kullanmak da istemiyorum. Ama şu var. Hani onu gördüğünüzde hani mesela biz burada hiçbir bayramı mesela belki kutlamak zorunda değiliz. Ama biz her bayram, Cumhuriyet Bayramı'nda, ne bileyim işte Gençlik ve Spor Bayramı'nda, Çocuk Bayramı'nda bayrağımızı çıkartıyoruz evde. Çocukların odasında onların dolabının üzerine asıyoruz. Hani bayrak bizim için öyle bir şey. Yani bir sembol değil o. Yani dediğim gibi vatanda, bayrakta, ülke sevgisi de, ondan sonra benim ülke insanıma doğduğum sevgi de böyle sınırları yok, klişeleri yok, çerçevesi yok Engin. Yani bayrak benim için hani bir bez parçasının üzerinde konulmuş ay yıldız değil yani. Tamamen hepsi burada. Hani bizi eleştiriyorlar, hiçbirisi umurumda değil. Çünkü ben gerçekten ülkemi seviyorum.